Merhaba hocam. Ben yüz üç yüz on bir sıfır beş seksen bir Mert Durmuşoğlu. Bugün size bitirme tezimi sunacağım. Benim bitirme tezim, canlıları tespit ettiğinde duran, çizgi üzerindeki nesnelerden kaçınabilen, çizgi izleyen bir robot. Şimdi size çalışma prensibini göstereceğim. Şimdi robotumuzu çalıştırdık. Şimdi durdu ve kitapları tespit etti ve hangi yönde ilerleyeceğine bakıyor. Şimdi burada beni tespit ettiği için durdu. Şimdi ben birazcık kenara çekileceğim. Ve şimdi hocam projemizin kodlarına gelelim. Define komutuyla motor sürücümüzün pinlerini, sensörlerimizin pinlerini tanımladık. E, int komutumuzda engel algılama mesafelerini tanımladık. Seri, Serial Begin dokuz bin altı yüzde seri haberleşmeyi tanımladık. Sensör pinlerimizin girişlerini tanımladık. Sonra motor pinlerimizin çıkışlarını tanımladık. Sonra motorlarımızın hızlarını ayarladık. Sonra servo e, çıkış pinini tanımladık. Sonra servo motorumuzun açı değerlerini tanımladık. Sonra e, öndeki mesafeyi, yani e, çizgi üzerindeki nesne var mı yok mu onu algılayan komutumuzu yazdık. Void loop içerisinde P I R sensörümüzün hareket e, algılarsa robotu durdur e, komutunu yazdık. Ondan sonra ön ultrasonik sensörümüzü yine ön mesafeyi ölçmesi için e, kodumuzu yazdık. Çizgi ta takip ve engelli kontrolünü yazdık. E, sonra burada e, ultrasonik sensörümüzün çalışma prensiplerini ve sağa ve sola dönme e, komutlarını yazdık. Sonra servo motorumuza verilen açıya göre hareket ettirmeyi e, tanımladık. Sonra ultrasonik mesafe sensörüyle mesafe ölçmeyi tanımladık. Sonra sağa ve sola göre yön kararı vermeyi tanımladık. Sonra burada dönmeleri tanımladık. Ee, sağ ve sol yön kontrollerini, yani e, ultrasonik sensörümüzün sağ ve solu kontrol edip hangisinin e, hangi tarafın açık olduğunu e, anlaması için yazdığımız komut. Sonra sol tarafa e, açıksa e, bu komut e, servo, servoyu ortaya getirmek için, yani şimdi bu komutu niye yazdık? E, eğer e, çizgimizin üzerinde bir nesne varsa e, servo motorumuz ultrasonik sensörü sağa ve sola çevirerek hangi tarafın e, boş olduğunu anlayabilmesini sağlıyor. E, sonra burada robotu e, ileri, robotun geri, e, robotu geri sür, ondan sonra sağa döndür, sola döndür ve robotu durdur komutları.